Amerika Birleşik Devletleri Sovyetler Birliği çöktükten sonra stratejisinin merkezine eski Varşova Paktı üyesi ülkeleri ve aynı zamanda Sovyetlerden kopan cumhuriyetleri oturttu tam merkeze ve bunlara yönelik bir genişleme stratejisi izledi. Ama sadece karasal alanlara yönelmeyecekti. Dünyadaki tüm denizleri de kontrol altına almak istiyordu. Amacı dünyayı kontrol edecek bir Pax Americana, yani Amerikan barışı. Daha doğrusu sözde Amerikan barışı, özünde ise Amerikan hegemonyasını dünyaya yaymaktı. Bu çerçevede Avrasya coğrafyasının denizleri de kontrol altına alınacaktı. İşte limanları kontrol altına alınacaktı. Denize çıkış noktaları aynı zamanda kontrol altına alınacaktı. Hedef ülkeler de dahil olmak üzere. Bu mesela örneğin bunun gerçekleştiğini şöyle söyleyebiliriz. Günümüzde de mesela Amerikan donanması Amerika Birleşik Devletleri'nin siyasi ve ekonomik çıkarları için aynı zamanda görev yapar. Sadece güvenlik merkezli bir strateji izlemezler. Yani eylemlilik, hareketlilik izlemezler. Aynı zamanda Amerika'nın siyasi ve ekonomik çıkarları için mücadele ederler. Küresel hegemonyada işte o Pax Americana, sözde Amerikan barışı da bu çerçevede gerçekleşecektir.
Bunun teorisini yine bütün stratejilerde öne çıkan isimlerin başındaki Zbigniew Brzezinski yazdı. Brzezinski'nin Büyük Satranç Tahtası kitabında kullandığı şu ifadeler Avrasya merkezli stratejinin özünü aktarıyordu. Amerika'nın bugünkü küresel gücünün etkinlik alanı ve yayılımı benzersizdir. Amerika Birleşik Devletleri yalnızca dünyanın bütün okyanuslarını ve denizlerini kontrol etmekle kalmayıp, kendi gücünü siyasi olarak önemli biçimlerde ülkelerin içine yansıtabilen, amfibi kıyı kontrolü için iddialı askeri yetenek geliştirmiştir. Askeri birliklerini Avrasya'nın batı ve doğu uçlarında sağlam bir biçimde konuşlandırmıştır ve birlikleri Basra Körfezi'ni de kontrol etmektedir. Washington tarafından kucaklanmayı arzulayan bazı vasal ve tabileri tüm Avrasya'ya yayılmış bulunmaktadır. Eski deniz binbaşı ve stratejist Erol Bilbilik, amfibi kıyı kontrolü konsepti stratejisinin hedefini şöyle anlatmakta. Bu konsepte kıyı kıtası ülkeler iktidarları ABD'ce ekonomik, askeri, siyasal ve kültürel kuşatma altına alınmaktadır. Düzmece seçimler ve veya hükümet darbeleri gerçekleştirme olanağına sahip olunmaktadır. Konseptin adını koyansa Türkiye'de özellikle 15 Temmuz işgal girişimi sonrasında ismi öne çıkan Rusya'nın ünlü Avrasya teorisyeni Alexander Dugin oldu. Dugin, 10 Aralık 2003 tarihinde İstanbul'da yaptığı bir açıklamada amfibi kıyı kontrolü konseptini şu sözlerle değerlendirdi.
Avrasya konseptine karşı Amerikan konsepti, anakonda konseptidir. Yani kıtaların kıyı bölgelerini kontrol altında tutmaktır. Bu konsepte konu olan ülke halkları kurban edilmektedir.
Özetle planlanan şuydu: yeni NATO veya Amerikan üsleri açmak için 2000'lerin başında o zaman oğul Bush iktidara gelmişti, başkan seçilmişti Amerika'da ve onu destekleyen bir anlamda o dönemde Amerikan devletinin içine yerleşen bir neokon yapılanma, şöyle bir strateji gelişti. Bir taraftan kıyı ülkelerdeki NATO veya Amerikan üsleriyle hegemonyasını yayarken diğer taraftan Afganistan ve Irak savaşını fırsat bilerek yeni kıta kıyıları ve karasal alanlarda NATO ve Amerikan üsleri açmak için bu ülkelere karşı yoğun bir baskı politikası uygulamaya başladı. Anakonda konsepti olarak tanımlanan o strateji açısından Ukrayna ve Gürcistan son derece stratejik iki tane ülke, hedef ülke. Rusya'yı çevreleme açısından örneğin artı anakonda konsepti. Çünkü bu konsept kapsamında üslerle donatılacak denizlerden, hedef olarak belirlenen denizlerden bir tanesi Karadeniz olarak, yani bizi de ilgilendiren boyut zaten bu. Karadeniz olarak belirlenmişti. Şimdi Ukrayna'nın bağımsız bir devlet olarak veya Rusya ile yakınlaşan, Rusya'ya yanlısı bir devlet olarak bir pozisyon alması, iletişime geçmesi, stratejik işbirliği geliştirmesi anakonda konseptini en başından çökertecekti. Yani bu strateji bir anlamda Karadeniz'de çökmüş olacaktı. Bu nedenle Ukrayna ve Gürcistan sahasına özellikle çok yoğun bir baskı uygulandı. İçeride birçok faaliyet düzenlendi. İktidarı ele geçirebilecek yapılar oluşturuldu. Ama aynı zamanda aktardığımız gibi Karadeniz burada son derece önemli bir merkezdi. Bu çerçevede de bir proje geliştirildi. Bu projenin adı da Genişletilmiş Karadeniz Projesi'ydi. Şimdi Karadeniz deyince Karadeniz geçmişinin o Soğuk Savaş döneminin özellikle Türkiye ve Rusya arasında gerilim alanlarından bir tanesi olarak görünmesine rağmen Türkiye ile Rusya hiçbir zaman iletişimlerini çok bazı kriz dönemleri NATO ile Sovyetler arasındaki gerilimler hariç çok yükselmedi. Çünkü iki ülke de son derece dikkatli hareket etmeye çalıştı. NATO merkezli, Amerika merkezli bazı krizler haricinde. 90'lardan sonra Soğuk Savaş bitince Türkiye işte Sovyetlerden bir anlamda sonra kurulan Rusya Federasyonu, Türkiye Cumhuriyeti ile beraber Karadeniz'de belli çalışmalar yapmaya başladılar. Ortak bir yapılanma oluşturdular. Bunun ismi Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı olarak ortaya çıktı. Bu süreç Karadeniz'e kıyı ülkeleri bir anlamda işbirliğine sevk edecek ve Karadeniz'i deyim yerindeyse bir barış gölüne dönüştürebilecek bir alandı. Bu durum kıyı ülkeleri de hedefleyen, kıyı ülkeleri kontrol altına almaya çalışan Amerika'nın stratejisi açısından sıkıntılıydı. Bu nedenle mevcut Soğuk Savaş sonrasında Amerika'nın planlarının çökmesine engel olabilecek bir Türk-Rus işbirliğinin gelişmemesi gerekiyordu. Ama 90 sonrasındaki süreçte bu işbirliği gelişmeye başladı. Yani Amerika Birleşik Devletleri zor sürece girdi Karadeniz'de.
İlk aşamada sürece olumlu bakan Amerika Birleşik Devletleri, KEİ üyesi ülkelerdeki faaliyetlerini engelleyebilecek bir teşkilatın oluşumunu görünce Tedirginlikle süreci engelleme çalışmalarına girişir. Kıyı ülkelerdeki işbirliği gelişmekte, bunun ekonomik ve siyasi etki potansiyeli güçlenmektedir. En çok çekindikleri işbirliği de Türk-Rus işbirliğinin gelişimidir.
Söylediğimiz gibi Türk-Rus işbirliği Amerikan planları açısından sıkıntılı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri aynı zamanda Karadeniz merkezli bir strateji geliştirdiği dönemde 2000'lerle beraber özellikle aynı zamanda Orta Doğu'daki planlarını da hayata geçirmeye çalışıyordu. Şimdi bir işbirliği, Türkiye'nin Rusya ile işbirliği yapması bu Orta Doğu petrolleriyle ilgili özellikle stratejik ve aynı zamanda petrol merkezli ekonomik çıkarlarını Amerika'nın tehdit etmekteydi. Bu nedenle Amerika'nın resmi belgelerinde açık açık Türkiye ile Rusya'nın işbirliğinin engellenmesi, bu işbirliğinin Amerikan çıkarlarına zarar vereceği çok net bir şekilde ifade edilir. Bu kapsamda arka arkaya hamleler yaptılar. Yani Türk-Rus işbirliğini, Karadeniz'de ortak hareket edilmesini, kıyıdaş ülkelerin barış içinde belli projeler geliştirmesini engellemek için belli hamleler yaptılar. Yıkım hareketlerini desteklediler. Soros destekli hareketlere destekler verildiler. Kendi kontrollerinde işte birlikler, yapılar oluşturdular. Mesela bunlardan bir tanesi de Güneydoğu Avrupa Bakanları Konseyi'ydi ve Karadeniz'e kıyısı bulunan ülkeleri bu yapı üzerinden, bu konsey üzerinden kontrol altına almak istediler. Romanya'da Amerika ve NATO güçleri kurdular. Ukrayna'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz planlarına dahil edildiği açıklandı mesela bu konsey çalışmaları çerçevesinde. Amaç Karadeniz'i NATO'nun girebileceği, NATO kontrolüne sokulabilecek bir deniz haline, bir NATO gölü haline getirmekti. Ve böylece hem Rusya'yı kuşatacaklardı hem de kontrolden çıkma ihtimali olan Türkiye'nin üzerine bir baskı uygulayacaklardı.
Yine Amerika Birleşik Devletleri telkinleriyle Bağımsız Devletler Topluluğu içinde Gürcistan, Ukrayna, Azerbaycan ve Moldova'dan oluşan GUAM oluşturulur. Rusya'nın denetiminin kırılması için BDT'ye karşı Demokratik Seçim Topluluğu adlı garip bir hareket başlatır. Bu garip yapıya Ukrayna, Moldova, Baltık ülkeleri, Romanya, Slovenya ve Gürcistan dahil edilir. Bütün bunlara rağmen Karadeniz'de denetimi bir türlü sağlayamaz.
İşte genişletilmiş Karadeniz projesi de tam böyle bir dönemde ortaya çıktı. 11 Eylül sonrasında atılan adımlar çerçevesinde özellikle ortaya çıktı. 2002 yılının Kasım ayında NATO'nun bir Prag zirvesi var. Prag zirvesinin ardından dönemin Romanya Dışişleri Bakanı çıktı, dedi ki bir genişletilmiş Karadeniz projesine ihtiyaç var. Romanya artık NATO ile ilişkilerden dolayı ciddi bir şekilde Amerika'nın nüfuz alanı haline gelmişti ve Romanya'dan ilk bu çıkış gündeme geldi ve bu proje Alman Marshall Fonu tarafından geçtiğimiz dönemlerde Süper Haber'in de gündeme getirdiği bir, biliyorsunuz Alman Marshall Fonu olarak geçiyor ve Amerika'nın Alman ismine bakmayın bir Amerikan think tank'i olarak bu fon tarafından desteklenen bir projeydi ve bu çerçevede Karadeniz bölgesi, Karadeniz'in çevresi yeni bir Avrupa Atlantik stratejisinin merkezi haline geldi. Yani bu çerçevede çalışmalar başladı. Şimdi Brzezinski özelinde hep gündeme gelen bu Avrasya stratejisinde Avrasya'nın kilit noktalarından bir tanesi, hatta başında Gelen nokta Karadeniz coğrafyasıdır. Deniz alanı özellikle. Doğu Akdeniz gibi son derece stratejik bir noktadır ve Avrasya'nın kilididir yani Karadeniz coğrafyası. Avrasya'nın kritik ülkelerini kontrol altına almaya, baskılamaya yarar. Avrasya'nın kapısını açarsınız. Eğer Karadeniz'i kontrol altına alırsanız kapısını açarsınız. Orada var olmaya başlarsınız. Rusya'yı içine hapsedersiniz. Yani Rusya güneyden de tamamen kuşatılmış olur. Zaten batıda eski Varşova Paktı ülkelerini kontrol altına almışsınızdır. Eski Sovyet Cumhuriyetlerini kontrol altına almışsınızdır. Güneyde de bir kuşatmaya gidersiniz. Güney batısında Rusya'nın. Onun Doğu Akdeniz'e inişinin önüne geçersiniz. Karadeniz'i kontrol altına alırsanız. Türkiye'yi hareket edemez hale getirirsiniz. Türkiye'nin kuzeyi bir anlamda baskılanmaya başlar. Diğer coğrafyalarda da unsurlarınız vardır ve onlar da bir anlamda hareketlendirilir ve Türkiye baskı altına alınır ve Türkiye'yi de NATO üyeliği üzerinden kendi stratejinizin, kendi kurduğunuz, oluşturduğunuz senaryonun bir parçası haline getirirsiniz. Bu baskı sayesinde bunu mümkün hale getirirsiniz. Bu nedenle Türkiye'ye de yüklendiler. Genişletilmiş Karadeniz projesi kapsamında özellikle Montreux Boğazlar Sözleşmesi 2006-2007'li yıllarda ciddi bir şekilde tartışmaya açıldı. Amerikan merkezli, Amerikan Büyükelçiliği, Amerikan Dışişleri yetkilileri Montreux'ü sürekli gündemde tuttu, değiştirilmesini savundu. Türkiye'ye bunu telkin ettiler ve aynı dönemde hatırlanacak olursa Türkiye'de bu tartışmalar yaşanırken, bu gerilimler yaşanırken özellikle 2004, 2005, 2006, 2007 aynı dönemde Gürcistan ve Ukrayna'da da Soros destekli hareketlerle bu iki ülkenin iktidarı kontrol altına alınmaya çalışıldı.
Böyle bir dönemde 2006 yılının Mart ayında Washington'da yapılan Amerikan Türk Konseyi ve Türk-Amerikan İş Konseyi toplantılarında Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında kriz zirveye çıkar. Dönemin Genelkurmay Plan ve Prensipler Başkanı Korgeneral Hilmi Akın Zorlu, Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana Karadeniz'in makul ölçüde sakin olduğunu ve alarm verici bir güvenlik durumunun bulunmadığını söylemiştir. Karadeniz'de Türkiye'nin yürüttüğü Karadeniz Uyum Operasyonu ve bu denize kıyısı bulunan ülkelerin üyesi olduğu Black Sea 4'u anlatan Hilmi Akın Zorlu, ABD'ye de şu sert mesajı vermiştir. Karadeniz'de güvenlik durumunun kıyısı bulunan ülkelerce kontrol altında tutulabileceğine inanıyoruz. Zorlu'nun ardından kürsüye çıkan dönemin ABD Dışişleri Bakanlığı'nın Avrupa ve Avrasya'dan sorumlu müsteşarı Matt Bryza, Karadeniz'e çıkma çabalarının sürdüğünü ancak Karadeniz'in güvenliğinin artırılması çabası arayışındaki ABD'nin Türkiye'nin büyük önem verdiği Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni delme niyeti taşımadığını öne sürer.
Şimdi Matt Bryza bunları söylerken aynı dönem Ankara Büyükelçisi vardı Amerika Birleşik Devletleri'nin, Ross Wilson. Ross Wilson ben de yakından muhabir olarak takip ettiğim bir dönemdi o dönem.
Ross Wilson ilginç çıkışları olan bir kişilikti. Türkiye'nin güvenliğini ilgilendiren konularda ilginç çıkışlar yapardı. İşte o dönemler o Brejza'nın bu sözleri söylemesinin, az önce aktardığımız sözleri söylemesinin ardından hemen hemen aynı dönemde 2006 yılının Haziran ayında yine Soros'la bağlantılı olduğu iddiaları gündeme gelen bir NGO, Amerikalı yapılarla bağlantılı olduğu gündeme gelen bir NGO olan Arı Hareketi bir toplantısına katıldı ve bu toplantıda yaptığı konuşmada Boğaz'daki durumu Berlin Duvarı'nın yıkılmasından önceki duruma benzetti. Yani bu ne demekti? Berlin Duvarı yıkıldı, artık yenisi de yıkılmalı, bu da yıkılmalı anlamında. Bir anlamda şunu kastediyordu. Montreux bir Berlin Duvarı'dır ve bu da yıkılmalı. Ve böylece Montreux'ün bir anlamda değiştirilmesi gerektiğini tartışmaya açtı o dönem. İşte o Romanya Dışişleri Bakanı'nın Prag Zirvesi, NATO'nun Prag Zirvesi sonrası gündeme getirdiği genişletilmiş Karadeniz projesini bu tartışmalar ekseninde ele almak lazım. Yani bir taraftan Amerika diğer denizlere de pres uygularken, baskı uygularken diğer taraftan Avrasya coğrafyası olarak tanımlanan coğrafyanın tam merkezinde yer alan Karadeniz'de kontrol altına almak, Rusya ve Türkiye'nin üzerinde Demokles'in kılıcı gibi bir kılıç tutmak ve bu çerçevede Ukrayna ve Gürcistan'ın da iktidarını ele almak istiyordu. Bu anakonda konsepti içinde Ukrayna ve Gürcistan son derece stratejik iki ülkedir yani. Tabii Avrasya coğrafyası sadece Karadeniz'den oluşmuyor. Yani anakonda konsepti üzerinde Avrasya coğrafyasının başka alanları da var. İşte Karadeniz'le beraber yani baktığımız zaman işte Bulgaristan, Romanya, Ukrayna, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan'dan oluşan o Güney Kafkasya hattı. Çünkü orada da bir Hazar Denizi var. O da Avrasya coğrafyası içinde. İşte Güney Kafkasya hattı, İspanya, Kıbrıs Adası, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde var olduğu Kıbrıs Adası, Girit Adası, Türkiye, İsrail, Kuveyt, Katar, Bahreyn, Umman, Suudi Arabistan, Irak ve Malezya. Buradaki alanlar, denizler, kıta kıyıları, kritik noktalar diğer üslerle işte NATO üsleri, Amerikan üsleri, farklı farklı isimlerle kurulabilecek üsler bir anlamda Avrasya'yı anakonda konsepti gibi, anakonda biliyorsunuz sararak yok eden, boğarak yok eden bir yılan ismini de bu yüzden alıyor. İşte bu kıyı bölgeleri anakonda konsepti çerçevesinde bir kuşatma altına alınacak ve hedef ülkeler baskı altına alınırken, yok edilirken aynı zamanda tırnak içi müttefikler de aynı zamanda baskıyla yola getirilecek ve diğer direnebilecek bütün unsurlar boğulacaktı. Ve Amerikan hegemonyası yer kürede dünyamızda tam olacaktı, kurulacaktı.